Merhaba dostlarım benim, yeniden merhaba. Birçok insan, gerek yorumlarda da görüyorsunuz, bana açılan telefonlarda da benim hayatım mutsuz, hiç mutlu olamadım, nasıl mutlu olunur diye sürekli sorular soruyorlar. Ben de diyorum ki mutluluk nedir? Beni birçok şey mutlu eder. Mesela bir çocuğun gülüşü, bir çocuğun kıkırdaması, evdeki bir çiçeğin açılması, kokusunu koklamam, oh, mutlu olurum. Bazen rüzgar mutlu eder, bazen bir deniz kenarına giderim, dalgaların sesi ya da suya girişim beni mutlu eder. Yani ben bir günde belki de onlarca kez mutluluk duygusunu hissederim dostlarım benim. Bazı insanlar der ki ben mutlu olamıyorum. Mutluluk nedir dostlarım benim? İnsanlar diyelim ki birine aşık olur ve düşünmeye başlar. Bütün odak noktasını oraya verir. Ve mutluluğunu başlar ona bağlasın. Onunla birlikte olursam, onunla gezersem, onunla tozarsam mutlu olurum. Onun dışında beni hiçbir şey mutlu etmez. Ya da bir işe. Bu işe girersem mutlu olurum. Onun dışında hiçbir şey beni mutlu etmez demeye başlar. Yani odak noktasını tek bir noktaya çevirir. O varsa kendisi de var. O yoksa kendisi de yok. Yani dostlarım benim, eğer senin mutluluğun başka birinin eline geçtiyse bil ki mutsuzluğun da onun elindedir demektir. Bu durumda artık sen onun kuklası durumuna düşersin. O seni istediği zaman mutlu eder, istediği zaman da mutsuz etme gücüne sahip olur. Ve bu güç karşısında Boyun eğdiğin zaman köleleşirsin. Onun sana verdiği ölçüde değerin, onun sana verdiği ölçüde mutluluğun olur. Yani kısacası hayatın tamamıyla onun merhametine kalır. Benim aziz dostum ve genelde de bir yere odakladığımız mutluluğumuz gelmez bir türlü. Halbuki sen ruhunla, zihninle, duygularınla, bedeninle tam ve eksiksiz yaratıldın. ALLAH sana değer verdi ve seni yarattı. Hem de öyle olası yaratmadı. Özene bezene yarattı. Özel yarattı. Nereden mi anlıyoruz? Parmak izin bile diğer insanlardan farklı. D N A'ın farklı. Yani bir ağaca bakın. Ağacın üstündeki binlerce yaprak. Ama hepsi birbirinden farklı. Hepsi özel. Hepsi eşsiz. Bilmen gereken bir şey var. Bugüne kadar senin aynından olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Sen o kadar özelsin, o kadar nadir, o kadar değerlisin. Bir tanesin ve şahanesin. Çünkü ALLAH seni koşulsuz sevgisinden yarattı. Ve eğer sen kendini değersiz hissedersen, senin bir yaratılış amacın var. Yaşamı eğer bir senfoni olarak düşünürsen ve şu anda sen de yaşıyorsun. Bu yaşam senfonisinde sen bir notasın. Bu senfonide çalman gerekir. Yani yerini bulman gerekir. Notanın tınısı tam olması gerekir.
Ama düşün, sen kendini değersiz hissettiğin zaman senfoniyi düşün, ne olur? Bir senfonide tek bir nota eksik kaldığı zaman ne olur? O senfoni detone olur. Ya da bozulur benim aziz dostum. Ve sen kendi gücünü başkasına vererek kendini değersizleştiriyorsun. Yani senin notan artık tam çalmıyor. Ve ne olur? Senfoni de bozulur. E bozduğun bu senfoni ne olur? Tümü etkilenir. Bir tek sen değil. Hem bütünü bozuyorsun, hem kendini. Ve bu günahtan mutlaka hemen şimdi arınmalısın. Ve gidip bu senfoni içindeki yerini hemen almalısın. Yani değerini bilmelisin. Sen çok değerlisin benim aziz dostum. Ve hiç kimseye mecbur değilsin. Allah sana seçim hakkı verdi. Seçebilirsin. Bir mecburiyetin yok. Hayır da diyebilirsin, evet de diyebilirsin. Sevgilini çok sevebilirsin. Anneni de, babanı da, kardeşlerini, arkadaşlarını, işini de çok sevebilirsin. Tabii ki seveceksin. Ama çok sevmek demek, kendini onların ayakları altına atmak ve kurban etmek demek değildir. Benim aziz dostum, çok sevsem bile seni kurban gibi hissettiren, çıkarları için kullanmaya çalışan herkese, kim isterse olsun istisnasız herkese hayır diyebilirsin. Demelisin de zaten. O benim hayatımdan gitti, işten atıldım. Evde oturup derdine yanmak yerine kaderini ona buna, bir duruma, bir işe bağlamak yerine kendi kaderinin kararlarını sen vermelisin.
Biri seni bıraktı gitti. Arkasından ağlamana gerek yok. Gidebilirsin diyebilmelisin rahatlıkla. O kapı kapandı. Sen yeni kapılar için yola çıkmayı bilmelisin. Yaşam devam ediyor. Benim aziz dostum, o beni terk etti. Artık eskidir, bilin, eski sevgili. İşten atıldım. O artık eski iştir. Ve bütün bunları yaşayan sen, eski sensin. Bunların adı zaten artık eskidir. Ve bu eskilerin senin bugünkü dünyanı etkilemesine son vermelisin. Yaşam devam ediyor. Yola çıktığın zaman yeni sevgili de bulabilirsin. Belki eskisinden daha çok sevecek, seni mutlu edecek kişiyi de bulabilirsin. Yeni iş de bulabilirsin. Belki maddi durumunu daha da yükseltecek, seni mutlu edecek güzel bir iş bulabilirsin. Yeter ki sol göğsünün altındaki cevahiri soldurma. Kendini her zaman sevmeye ve sevilmeye layık gör. Ben sevmeye ve sevilmeye layığım. Bu cümleyi sürekli tekrarla. İçinde, dışında, her yanında bu sevgi dönsün, dolaşsın, evrene yayılsın ve doğru olanı bulup sana getirsin. Her türlü sorun karşısında kimseye güvenmek zorunda değilsin. İlk güveneceğin kişi kendin olmalı. Kendine güvenmelisin. Senin seçim hakkın var. Özgür seçim hakkın var. Bu hakkı kullanabilirsin. Beni bir çocuk bile mutlu eder. Bir çocuğun gülüşü, bir kuşun kanat çırpışı da beni mutlu eder. Bir kedinin miyavlaması, bir ağacın çiçek açması ya da bir ağaçtan meyve koparmam da beni çok mutlu ediyor. İnsanların mutlu olması da Evet dostlarım benim, mutluluk her yerdedir. Tek bir kişiye bağlı değil. Yeter ki sen kendini sevmeyi, kendine güvenmeyi öğren. Kendine değer vermeyi öğren. Kimseye mecbur değilsin. Hiç kimseye mecbur değilsin. Hiç kimse sevmediğini, seni sevmediğini düşünüyorsan bil ki ben seni seviyorum. Ben daima seninleyim. Ne kadar küçük olursa olsun ilk adımı isteyerek at. İyileşmeyi ve öğrenmeyi tüm içtenliğinle iste. Benim aziz dostum, mucizeler mutlaka ama mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.